Allah kolaylık versin. Bak hele. Onlar <laughs> daha o kadar gelişmedik ya. Olsa iyi.
Vallahi neyi söylemek isteriz? Önce Rabbimin isteğiyle, emriyle inşallah bu işi çözeceğiz. Sosyal mesafe, göründüğü gibi maske, hijyenik kurallara uyarsak Rabbimin dileğiyle bitecek inşallah. Yeterli de insanlarımız biz, ben, sen, o, öbürü kurallara uymuyoruz. Bu var. İnşallah onu da anlayışlı bir şekilde çözeceğiz.
Valla koronavirüs için ülkemiz şu an gerçekten çok feci ölümler yaşanıyor. Bu da bence Çin'in bir biyolojik bir ülkeler arasında biyolojik bir savaşı. Bence kalkması lazım, aşının bulunmasını istiyoruz. Alınan önlemler yeterli değil aslında. Farklı farklı yöntemler de kullanılabilir. Bazıları uyuyor, bazıları uymuyor.
Ya insanlar çok ya gerçekten uymuyor yani. Herkes her yerde. Hani biraz daha kısıtlama olsa bence yani daha iyi şeyler olacak ama. Mesela 65 yaş üstü dediler sokağa çıkma yasağı gelecekmiş yarın. Hani bunu bence bir an önce yapmaları gerekiyor ve hani 18 yaş altına da gene kısıtlaması gelmesi lazım. Bir de iş yerlerinin sürekli açık olması. Hani arada bir tatili veya cumartesi pazar gibi hani kısıtlamalar olsa daha iyi olacak. Yani çok çoğu değil ama yani uyan da var, uymayan da var işte. Arada hani gene olmayan, uymayanlar oluyor ama.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi ilk etapta tedbir almadılar, iyice tedbir almadılar. İş işten geçtikten sonra tedbir alındı. Ve bir de kendim de sağlıkçı olduğum şunu da söyleyeyim.
Geçen mesela bir arkadaşa söyledim, bir komşuma daha doğrusu. Dedi bu maskeyi dedim ne kadar sürede dedim değiştirebiliyorsun? Dedi ki 15 gün. Dedim yani bu kadar da olmaz. Maske süresi, maske önemli, maskenin değiştirme süresi. Adamlar koluna takıyor ya da çeneye takıyor. Ya da taktığında da hani bir hafta 10-15 gün boyunca kullanabiliyor. Bu yanlış yani. Tabii ki bunu uzmanlar daha iyi bilir. Bu maske kullanmayla ilgili. Maske kullanması bu çok önemli. Sosyal mesafe çok önemli. Yani dikkat etmemiz gerekiyor.
Doğru, şu anda Adıyaman'da bayağı ilerleme var yani. Yani nüfus ortalamasına göre Adıyaman'da bayağı ilerleme var ama genelde insanlar da hep maskeli görünüyor. Doğru mu? Ama bu nasıl oluyor ben anlamadım. Bir anlam veremedim ben. Yani bence yeterli de aslında bizim insanlarımız biraz bilinçsiz galiba. Onu ben tahmin ediyorum. Çünkü karantinada olanlar karantina delip çıkıp geziyorlar. Çarşı geçiyorlar, oraya buraya gidiyorlar, alışveriş yapmaya gidiyorlar. Daha sonra ondan diğerine geçiyor, ondan diğerine geçiyor. Bence bu mantıksız bir şey. Her insanın eğer karantinadaysa evde beklemesi lazım. Duyarlı olması lazım insanlar açısından. Doğru mu? O yüzden dolayı bizim Adıyaman'da şu an ortalamaya göre bayağı bir yüksek. Tabii büyük şehirler farklı olur ama Adıyaman'da ben bunu beklemiyordum ama ne yazık ki bu da Adıyaman'da var şu anda.
Valla kimse maskesini takmıyor açıkçası. Çok kurallara uyulmuyor burada. Esnek. Bilinçli olması lazım vatandaşımızın. Her kaybettiğimiz birey bir akrabamız olarak görmesi lazım sonuçta. Bence yeterli değil. Daha sıkı denetim olması lazım. Bak ben çocuğumla çarşıya çıktım. Kesinlikle maskemizi takıyoruz. Ben çocuğumu da seviyorum, karşımdaki insanı da seviyorum. Hani herkes birbirini severse bu salgını atlatırız diye düşünüyorum.